Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin, velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Leyse minna men lem yerham sagîrana ve yuvekkir kebîrana ve ye'mur bil ma'rufi ve yenha anil münker. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem izleyiciler, bizleri bu mübarek aya Ramazan-ı Şerif'e kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun sevgili peygamberi, kutlu elçisi, dünyada rehberimiz, ukbada şefaatçimiz, Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam olsun. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'ın nihai hedefi huzurlu bir toplum oluşturmaktır. Bunun için de İslam'ın bütün bireylerine, yani bütün Müslümanlara yüce dinimiz emri bil maruf, nehyanil münker vazifesini yüklemiştir. Bu sorumluluk yerine getirilmediği takdirde müminlerin huzur ve mutluluğu, saadeti elde etmeleri mümkün değildir. Onun için biraz önce okuduğum ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak buna işaret ediyor ve şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz: Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten de sakındıran bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Tabi emri bil maruf nehyanil münker dediğimiz husus değerli kardeşlerim, İyiliği emretmek, kötülüğü sakındırmak olarak ifade edilebilir. Burada maruf kelimesi akıl ve şeriatın iyi olarak nitelendirdiği her türlü fiili ifade ederken, münker kavramı ise yine aklın ve şeriatın benimsemediği, yadırgamadığı şeylerdir. Ragıp el-İsfahani böyle tarif eder maruf ve münkeri. Emri bil maruf ve nehy anil münker ile iyiliğin yaygınlaştırılması ve hakim kılınması ve kötülüğün de önlenmesi ve bu şekilde faziletli, huzurlu bir toplumun oluşturulması hedeflenmektedir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak müminlerin özelliklerinden bahsederken Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Vel mu'minune vel mu'minatu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ya'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve yuqîmûnes salâte ve yu'tûnez zekâte ve yuti'ûnallâhe ve rasûleh. Ulaike seyerhamuhumullah. İnnallâhe azîzun hakîm. Mümin erkekler, müminlerin erkekleri de kadınları da birbirlerinin velileridirler. İyiliği teşvik eder, kötülükten alıkoyarlar. Namazı kılarlar, zekatı verirler. Allah'a ve Resulüne de itaat ederler. İşte onları Allah merhametiyle kuşatacaktır. Allah mutlak güç ve hikmet sahibidir buyuruyor Yüce Rabbimiz okuduğumuz ayet-i kerimede. Tabi bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak aynı zamanda biraz önce de ifade ettiğimiz gibi müminlerin namazlarını kılmaları gerektiğini, zekatlarını vermeleri gerektiğini ve bununla beraber emri bil maruf nehy anil münker dediğimiz iyiliği emretme ve kötülükten de sakındırma, yani birbirlerini uyarma, ikaz etme görevlerinin bulunduğuna da ne yapıyor? Yüce Rabbimiz bu ayeti kerimede işaret ediyor değerli kardeşlerim. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam emri bil maruf nehy anil münkerin iman ile olan ilişkisine işaret etmiş ve şöyle buyurmuş Resul-i Ekrem Efendimiz. Çokça duyduğumuz bir hadisi şerif. Men ra'a minkum münkeran felyughayyirhu biyedihi fe illem yestati fe bilisani fe illem yestati fe bikalbihi ve zâlike ad'aful iman.
Resul-i Ekrem Efendimiz şöyle buyuruyor. Sizden kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle de değiştirmeye gücü yetmezse o kötülüğe tavır koysun ve bu da imanın asgari gereğidir. Yani ve zâlike adaful iman, imanın asgari gereği olarak ifade edilmiş değerli kardeşlerim. Bu gördüğümüz bir kötülüğü değiştirme, eğer ailemizde ve yakınımızda ise elimizle müdahale imkanı varsa elimizle müdahale etmek ve o kötülüğe mani olmak. Eğer buna gücümüz yetmiyorsa fe illem yestadi fe bilisani. Buna gücü yetmiyorsa diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, diliyle o kötülüğe mani olsun. Yani işte biraz önce ifade ettiğimiz, sohbetimizin buraya kadar anlatmaya çalıştığımız emri bil maruf nehyanil münker dediğimiz husus. Yani insanlara iyiliği teşvik etmek, hatırlatmak ve gördüğümüz kötülüklerden de vazgeçirmek için insanları uyarmak, ikaz etmek. Tabi bunu yaparken mümkün mertebe kırmadan, incitmeden güzel bir uslup ile onları uyarmak. Zira yine Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Bismillah febime rahmetin minallahi linte lehum. Sen Allah'ın rahmeti sayesinde onlara yumuşak davrandın. Velev kunte fezzan galizal kalbi lenfazzu min havlik. Eğer katı ve sert davransaydın etrafından dağılıp giderlerdi. İşte burada ayet-i kerimede ifade edilen o uslup davranılması gereken, insanları uyarırken, kötülükten vazgeçirirken insanları takip edilmesi gereken metot, daha çok kalp kırmadan, gönül incitmeden, mümkün mertebe kolaylıkla, suhuletle takip edilmesi gereken ve insanları incitmeden güzel bir dille onları hatta mümkün mertebe İslam'a ısındıracak, insanları ibadetlere teşvik edecek bir metot kullanmamız gerektiği de aynı zamanda ne yapılıyor? Ayet-i kerimede bize hatırlatılıyor. Eğer buna da gücümüz yetmiyorsa, dilimiz ile değiştirmeye de gücümüz yetmiyorsa, kalbimizle buna buğz etmek, yani tasvip etmediğimizi bu kişinin, karşımızdakinin veya yapılan bu davranışın İslam'ın ruhuna aykırı olduğunu ifade etmek adına en azından kalben onu reddettiğimizi ortaya koymamız gerekir. Rahatsız olduğumuzu ifade etmemiz gerekir. İşte din kardeşlerimize Filistin'de yaşayan müminlere, Müslümanlara İsrail'in yaptığı zulümler ve benzeri dünyada Müslümanların gördüğü zulümler. Onlar için dua etmek, din kardeşlerimiz için dua etmek ve aynı zamanda bu zulmü yapanları da kalben buğz etmemiz bu konuda önemli bir husustur değerli kardeşlerim. Mümin kötülüğe asla razı olamaz ve gücü nispetinde onu kaldırmaya çalışır. Zira sohbetimizin başında da okuduğumuz ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak buna işaret ediyor ve sizin içinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülüğü de sakındıran bir topluluk bulunsun diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Yine konuyla ilgili olarak yani müminin gücü nispetinde gördüğü bir kötülüğü ortadan kaldırması hususunda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okuduğumuz hadisi şerifi, sohbetimizin başında okuduğumuz hadisi şerifini tekrar hatırlatmak istiyorum. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Leyse minna men lem yerham sagirana ve yuvekkir kebirana. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüze saygı göstermeyen ve iyiliği emredip kötülükten sakındırmayan bizden değildir buyurmuş değerli kardeşlerim. Yani bunlar tabii önemli hususlar. Küçüklerimize saygı göstermek, merhamet etmek daha doğrusu, büyüklerimize saygı göstermek, emri bil maruf nehy anil münker vazifesini yerine getirmek. Her birimizin üzerine düşen önemli bir vazife. Bunları yaparken karşıdakini kırmadan, incitmeden bu vazifeyi yerine getirmek önemli bir husus. Burada tekrar ne yapmış olduk? Burada hatırlatmış olduk değerli kardeşlerim. Toplum içerisinde iyiliği emredip kötülükten sakındırma görevini kimlerin yerine getireceği hususu da üzerinde durulması gereken bir konu. Bu hususta yine Hac suresi 41. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillah. اَلَّذ۪ينَ اِمَّكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ اَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. Onlar öyle kimselerdir ki kendilerine bir yerde egemenlik versek namazı kılarlar, zekatı verirler, iyiliği emrederler ve kötülükten alıkoymaya çalışırlar. İşlerin sonu Allah'a varır. İşte burada okuduğumuz bu ayeti kerimede değerli kardeşlerim, bütün Müslümanların bu vazifeyi yerine getirmesi gerektiği, yani toplumda bütün müminlerin emri bil maruf nehyanil münker vazifesini yerine getirmekle sorumlu olduklarına da Rabbimiz bu ayet-i kerimede işaret ediyor değerli kardeşlerim. Burada hatırlatmamız gereken ya da üzerinde durmamız gereken önemli hususlardan birisi de bu vazifeyi yerine getiren, emri bil maruf nehyanil münker vazifesini yerine getiren müminin önce kendi durumunu gözden geçirmesi, kendisine bunu efendim, kendi ruhunda bunu uygulaması gerekir. Yani öncelikle kendisi emri bil maruf nehyanil münker vazifesini kendisinde tatbik etmeli. İyiliği emredip kötülüklerden vazgeçirmeye kendisini efendim teşvik etmeli. Zira Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor, Bismillah. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. İnsanlara iyiliği emrediyor, emrederken efendim kendinizi unutuyor musunuz? Siz insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Ve entum tetlûnel kitâb efelâ ta'gilûn. Kur'an kitabı okurken bunu yapıyor musunuz? Siz hiç akletmiyor musunuz? Diyerek öncelikle kendimizin bu konuya dikkat etmemiz gerektiğine yine ne yapılıyor? Ayet-i kerimede işaret ediliyor. Biraz önce de dediğimiz gibi madem ki önce kendimizin durumumuzu, kendi durumumuzu gözden geçirmemiz gerekir. Bu konuda yine en güzel örnek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Zira Peygamber Efendimiz kendisine peygamberlik gelmezden evvel, yani nübüvvet görevi verilmezden evvel de toplumda Muhammedül Emin olarak biliniyordu değerli kardeşlerim. İşte bu görevi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tebliğ görevini yerine getirirken kendisinin Muhammedül Emin olarak tanınması efendim yaptığı vazifenin ne kadar ehemmiyetli olduğunu ortaya koydu ve önce sahabe-i kiramı sonra da bütün efendim müminleri, inananların etrafında toplanması, Peygamber Efendimizin etrafında toplanması ve bu emri bil maruf nehi münker vazifesini yerine getirmesi konusundaki başarısı Peygamberimizin hem nübüvvetten önce hem de nübüvvetten sonraki efendim güvenilir olmasıyla kesinlikle ilişkilidir. Bu da önemli bir husustur.
Buna karşılık iyiliği teşvik etme ve kötülükten sakındırma hususunda söyledikleriyle fiilleri tezat oluşturmayacak şekilde bir kişinin davranışları eğer böyle olursa, yani insanları iyiliğe, efendim güzele teşvik ederken, kötülükten onları alıkoyarken, uzaklaştırırken ve bunu yaparken kendisi şayet yaptıklarıyla, söyledikleriyle yaptıkları uyuşmaz, bir muhalif veya bir tezat durum ortaya çıkarırsa, işte onların, böyle kimselerin de durumunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde bize şöyle haber veriyorlar. Kıyamet günü bir adam getirilip cehenneme atılacaktır. Bağırsakları dışarı dökülen bu adam, eşeğin değirmen taşının etrafında döndüğü gibi cehennemde bağırsaklarının etrafında dönecektir. Cehennemdekiler etrafına toplanıp, sen iyiliği tavsiye edip kötülükten insanları uzaklaştırmaz mıydın? Yani bu ne hal diye sorarlar. Bunun üzerine o adam, evet, iyiliği emrederdim ancak kendim yapmazdım. Kötülüklerden insanları sakındırırdım ancak onları kendim yapardım diyecektir. Allah muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Öyleyse öncelikle kendimizi bu konuda efendim hele hele içinde bulunduğumuz bu mübarek Ramazan ayı vesilesiyle bir nefis muhasebesi yapmalı, kendi durumumuzu gözden geçirmeli ve gücümüz yettiğince etrafımızdaki insanları, müminleri de emri bil maruf nehyanil münker vazifesi konusunda uyarmalı. Birbirimizin hatalarımızı düzeltme noktasında güzel bir üslup kullanmalıyız. Bu vesileyle ben tekrar Ramazan-ı Şerif ayının mübarek olmasını, hepimiz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.